Çal Enes abi. Siktir, bunu alt yazı mı yaptılar? Bir de amme işi, bunu izleyicileri yapıyor amına koyayım. Benim izleyicilerim de bana şişko diyor devamlı. Ne oldu oğlum? Ne lazım? Ne istiyorsun? Kamerayı görünce nasıl gidiyor ya? Ya bu çocuk gerçekten mal ya. Kamerayı gördü ve gitti. Beni çekme, beni çekme, buna hazır değilim.
Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık DNF'i? Mervan kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mami Baturay'ı taklit
Kafamda bir soru işareti var. Enes Batur kitlesi acaba clickbait'in ne olduğunu biliyor mu?
ediyorsun. Videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla Mami, ağla. Keşke kanalın annenin olsa. Tofaş hamile kalır Opel Corsa. Kendini Logan Paul mu sanıyorsun? Mağazacı beni röntgenledi. Şoförüm bana laflar etti. Sakin oldurup kabus hepsi. Jahrein noobsun. Kurt adamlardan dava edin. Diyemediğin şey bu mu kalmıştı? Halil'in IMDb puanı 1. Danla Bilic, neden herkese yalak diyorsun? Kendini komik mi sanıyorsun? Buradaki tek yalak sensin. Orkun Işıtmak saçın benziyor aynı kokarcaya. Rain Man yaptığın en iyi bu mu? Al sana en iyisi oldu bu.
Росомаха.
Oğlum bu adamın Camaro'su falan var. Siz her yerde Jahrein çok zengin, çok para kazanıyor falan diye bağırıyorsunuz ya.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım.
Nasıl bir dünyada yaşıyoruz amına koyayım?
Sen ne yaptın?
Puh. Destekleyin lan beni.
Başak anca evinde slime videoları çeksin. Aa, çok çok özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Justin Meryem geliyor, Burak lastik mi takıyor, Ruhi böbrek mi çalıyor, ancak kasaptan çallar. Furkan yeter yeğeninle video atma. Onun adı da Enes, benimle karıştırma. Kırmızı kafa Emcan, sen de kel olmuşsun. Moda Murat başlığı
Videodakilerin yarısından çoğunu tanımıyorum ve muhabbetin yarısından çoğunu anlamadım.
adımı koymuşsun. Burak yenge görse seni hemen ifşalar.
Arkadaşlar, adamın kız arkadaşıyla ilgili niye orospu çocukluğu yapıyorsunuz chatte? Banla abi, sub da olsa bunları bir gün iki gün banla, bir nefes alsınlar. Ya bak, ne olursa olsun kimsenin kız arkadaşıyla, annesi bilmem nesiyle ilgili yorum yapmayın abi, salak salak ya. Mal mısınız amına koyayım?
Anca evli dinler Hülya Avşar. Kevaş Atakan saçımı kıskandın. Fatih de senin gibi la ama kıskancı.
Bu şey değil mi ya? Kafalar bu dini gezi yapıyorlar, ondan sonra kumara gidiyorlar falan, o değil mi bu? Anladım abi.
Ama kıskancı. Hilal'in ne işi var grubunuzda? YouTube'u bırakıp çay toplasın. Duygu Köseoğlu çakma bir sarışın. Selen tek söz gelsin onunla yarışın. Sude Çınar vardı, o da çakma sarı.
Bu kim oğlum?
Bence belki de saçını bir boyatın.
Bunu da tanımıyorum.
Gel be şişman, 2 saattir millete sallıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Arkandaki arabaya kanıyorsun.
Ya lak kaya, o kadar yanımda şarkı söylüyorsun. Sesin bok gibi, beni kıskanıyorsun. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Evet arkadaşlar, diss şarkımı umarım beğenmişsinizdir. Buradaki bütün YouTuber'ları seviyorum. Sadece bir diss şarkısı olarak yaptım yani. Kimseye böyle saldırma amaçlı bir şarkı yapmadım.
Sen bana saldırırsın ha. Bittin çocuk. Abi bir tane mi like'ım var? Bir dakika, Happy Top'u bir tane mi like'ım var? Ananı sikeyim, ben de like atayım da iki olsun bari. Puh, rezalet.